Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yine bir Minecraft videosu ve yine bir farm videosu olacak bu. Bu sefer pratik ve hızlı bir şekilde kaktüs farm nasıl yapılır hep beraber ona bakacağız. Aşağıda gördüğünüz gibi kemerde gereken malzemeler var. Tabi sayıları önemli değil, sayılara bakmayın siz. Şimdi yapılacak şey belli. 7'ye 7 bir alan oluşturuyoruz. Şöyle herhangi bir blokla oluşturabilirsiniz. 4, 5, 6, 7. Yine şöyle 4, 7. Hemen şu şekilde 7, 7 alanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde görebilirsiniz. Hemen şimdi kumdan da, illa kum değil çamurdan da oluyor galiba. Denemedim ama internette okumuştum olduğunu. 4 tane böyle kum yerleştiriyorsunuz. Ve şöyle herhangi bir köşeden su bırakıyorsunuz bir kova. Gördüğünüz gibi burada bir açıklık oluştu. Bu açıklık bizim huni açıklığımız olacak. Hemen oradan şöyle aşağıya bir indik. Şöyle kendimize oradan bir yer açalım. Şuraya sandığımızı koyalım. Sonra şu kısma da şöyle hunimizi bırakalım ki buradan düşen kaktüsler direkt otomatik depolamaya geçsin. Sonrasında da kaktüsleri şu şekilde yerleştiriyoruz. Burada önemli olan kaktüslerin büyümesine engel olacak alanlar yaratmakta. O da en güzel bu şekilde yaratılıyor çitlerle. Şu köşeleri alalım. Şöyle göstermek gerekirse çitler bu şekilde olacak kaktüste. Ve sonrasında bu kaktüsler büyüdüğünde otomatik olarak kırılıp suya düşecek ve huni'den de sandığa gelecek. Bu şekilde otomatik bir kaktüs farmı oluşturmuş olacağız. Hatta bir tanesi kırıldı ve direkt suyla beraber gitti. Şöyle birazcık daha bekleyelim. Evet, kırılanlar direkt gördüğünüz gibi suya düşüp sudan da içeriye geçiyor. Tabii dışarı düşenler var. Bunu engellemek için de dışarıyı şöyle camlarla kapatabilirsiniz. Ben genelde cam kullanıyorum ki içerisi güzel görünsün diye. Şu şekilde camlarla kapatmak mantıklı olur. Çünkü sağda solda takılan kaktüsler olmasın. Cama çarpanlar suya düşsün ve onlar da direkt aşağıya hazneye rahat rahat ulaşsın.
Aynen bu şekilde yeterli. İsterseniz üstünü kapatabilirsiniz, ışıklandırabilirsiniz. Genelde şu köşelere ışık bloğu koyarsanız geceleyin çok güzel bir görüntü oluşuyor. Şöyle bakalım sandığımıza. Evet, 4 tane kaktüs gelmiş. Kaktüsler büyüdükçe kırılarak suya düşüyor. Ve buraya geliyor. 6 olmuş. Bunlar kırıldıkça gelecek. Artık otomatik bir kaktüs sisteminiz var. Buna hiçbir şekilde ellemenize gerek yok. Bu kendi kendine sürekli kaktüs toplayıp toplayıp kıracak ve sandığa stoklayacak. İsterseniz sandığı büyütebilirsiniz. Yani şuradan hatta şöyle büyütelim. Bu sayede daha fazla kaktüs depolama şansınız olur. Eğer çünkü hemen hemen burada yanında beklemek istemiyorsanız, başka işlere gideceğim geleceğim diyorsanız zamanla sandık dolacak. O yüzden büyük sandık koymak daha iyi. Geldiğinizde sandık dolmuş olur. Gerçekten güzel bir sistem. Bu aynı zamanda Bedrock'ta da geçiyor, Java'da da geçiyor. Ben bunu Java için yaptım. Şu an Java'dayız. 1.21 sürümündeyiz Java'nın. Ama Bedrock'ta da aynısı geçerli. Aynısını uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı oluşmaz. Şu şekilde bir görselle videomuzu noktalandıralım. Eğer bu tarz videoların, bu tarz farm içeriklerinin devamını istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hatta mümkünse de yoruma istediğiniz şeyleri ekleyerek, yani illa teşekkürler olmaz. Herhangi bir içinizden geçen dilekleri, hatta bölüm önerileri, işte çeşitli video konuları falan onları yorumlara ekleyerek de gönderirseniz sevinirim. Bu sayede kanalımız çok daha hızlı şekilde yükselebilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.